Kıymetli arkadaşlar, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir egzersiz çalışmasında birlikteyiz. İkinci, üçüncü ve dördüncü parmaklarımızı kuvvetlendirmek maksadıyla hazırladığımız bu egzersizlerde hemen notalara bakalım. Üç kademe halinde çalışacağız bunu. Birinci parmağımız sol perdesinde, ikinci parmağımız sol diyez, üçüncü parmağımız la ve dördüncü parmağımız da si bemolde olacak şekilde. Bakın ilk çalışmamız şöyle, notları gördük. Sol, sol, la, si, sol, sol, la, si. Gelibolu kalıbıyla mızraplarımız mütemadiyen üst, alt, üst, alt olacak şekilde. Bir kez daha alalım. Sol, sol, la, si, sol, sol, la, si. Bu çalışmayı yeterince yaptıktan sonra şimdi yeni notalarımızı gördük. Bakın burada da aynı çalışma geriye doğru dört, üç, iki, bir şeklinde. Si, la, sol, sol, si, la, sol, sol. Ve bu çalışmayı da yeterince yaptıktan sonra hemen birbirine bağlayacağız bu iki çalışmayı. Yeni notalarımızı gördük bakın. Sol, sol, la, si, si, la, sol, sol şeklinde. Yani yukarı doğru çıkış ve iniş. bir, iki, üç, dört, dört, üç, iki, bir. Sol, sol, la, si, si, la, sol, sol. Notlarını okumadan çalalım. Aynı çalışmayı orta telde de yapalım. Aynı perdeleri kullanarak. Ve üst telde de aynı çalışmayı yapalım. Oldukça basit fakat çok katkısı olacak bir çalışma. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.